<laughs> oradan kırmızı bimin oradan yeşil ışık yanıyordu. Bimin oradan karşı yoldan geçtim. Bu yola geçtim. Adam beni çarptı. Zavadak, zavadak, zavadak dedi. Ben de o heyecanla şeyle vardım gittim köye doğru. Şurada durdum. Baktım tekrar da yok arabada. O suçlu yani. Devletin ışıklarına faydalanmayan, devletin ışıklarına uymayan o. Benim suçum ne? Ben zaraşım. Yani derdi ne yani? Derdi ne? Derdi. Koronavirüsten mi kaçıyor? Kimden kaçıyor da? Yeşil ışıkta, kırmızı ışıkta durmadı da. Beni çarptı, beni yanan ışıkta. Allah'ın var mı lan senin? Allah'ın var mı lan? Allah var mı Senin Allah'ın var mı lan? Var. Şu anda kanunen o suçlu. Çıkacım. Allah senin belanı ver. Peki. İnşallah seni öldürsün ya. Beni ölüme teşhis etti. Bir Öldürmeye çalıştı. Çıkacım. Kırmızı dursaydı ben varıp gideceğim evimde şu anda yatır olacaktım. Yatır olacaktım yatır. Tamam ben belki e, alkollü olabilirim de. Bu arkadaş neyin ecelinde? Koronavirüsten mi kaçıyor? Dayı inşallah yüzün, yüzün gülmez de. İnşallah yüzün gülmez dayı. İnşallah yolda belde kalırsın da bir daha dünyada yüzün gülmez. Aa bu teker ne yapıyor ya? <laughs> Karımız ışıkta şıkta neye gidecek? Niye sağımız bu şey Bu Bir diyor. teker yok daha yok oraya kadar.